Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm üçüncü hoş geldiniz. Ee, siz yokken ben biraz kasıldım. Ercan'a da yardım ettim. Yani Ercan oyunda değildi. Ben bayağı bir kasıldım. Bu Ercan'ın. Şimdi Ercan hep benden bir şeyler çalıyor. Bak, demirimi çalmış. Ben de bir tane demir buldum. on üç tane demir topladım. Sığınak yaptım buraya. Bakın. Burada bir sığınak var. Burayı da bulsun. Ona vallahi bir bravo derim. Şimdi ben burada oha daha bayağı bir şeylerim vardı. Ben işte buradan yaptım. Gelelim. Bunları falan yap. İnşaat için bunları falan yap. Şimdi içeri gir. Tamam, buraya işte dur, nerede o? Ben biraz kömür de topladım ya. Burayı da sığmazsa işte bir şeyler koyarım. Bunlar bana göre çok gerekli. Kırılmazlık var aga bunda ya. Ben biraz kasılırım, bir şeyler falan bulurum. O yüzden bunu buraya atıyorum. Bunu da buraya attım. Ve pişmiş koyun eti burada kalsın bu. Halı. Ve bunları koydum. Şimdi gelelim yukarı çıkalım. Buraya çıktıktan sonra odunumu koydum. Bunu alıyorum. Sonra buraya koyuyorum. Ve şimdi e, bu Ercan'ın zırhı. Ben bir seçim yaptım. Burası benimdi. Burası benim oldu. Bakın neler topladım. Ha, bölüm dördü belki bugün çekerim. Belki Ercan da çeker. Ben burada bayağı bir odun falan toplayacağım. Bir, bir stack falan toplarım belki. Ses dışarıdan geliyor. Heh. Tamam şu an. Evet. Kulaklığımda sorun var. La oha!
Bir stack olsun yeter bize. Ay sen hayırdır? Kırarım ben seni. Bakalım Ercan şaka girecek mi? O kadar şey topladım. Bir teşekkür alacağım. Ben hep evle uğraşıyorum ha. Biraz büyüteceğim ben evi. Ya da kuş ağacı mı toplasam lan? Aga ben bunları toplaya toplaya canım çıkmıştı. Ben buraya yapmayacağım. Sadece ee, içeriği kıracağım. Ve bütün eşyalar buradan çıkması mı lazım? Bunun da bayağı bir farkı var ama kanka. Ben büyüteceğim ya. E, bunu da istemiyorum da. doksan dört tane art, doksan dört arttı. Ben bunları falan toplayayım. Bunlar yedekte kalsın. Tamam, bunlar yedekte. Ben kuş ağacı toplayacağım daha iyi bence. Kuş. Kanka gece olmuyor mu? Ben mi yanlış? Benim gözüm bir şey oldu. Hayda. Kırarım, kırarım. Kır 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 kır. Ben huş ağacı toplayacağım daha iyi ya. Buradan git. Yat. Yat. Yat! Oğlum. Nerede? Gel lan buraya. Sen... Tamam artık yok. Uyuyabilirim. Piu, piu. Şimdi uyuyalım. Bu arada yüz abone demeyi, yüz abone de yüzümü gösteriyorum. yirmi sekiz tane oldu. Tamam şimdi burayı falan kır. Ben bunları kırdım. Yok buraya gerek yok.
Bu kadar yeter. Bunu da kır. Tamam. Şimdi geldik yere. Kır, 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 kır. Kazmam kırılacak. Tamam, şimdi gelelim gereksiz eşyalardan halıları alalım. Bu ve bu. Yan yana koyalım. Lan. Okey, burası büyüttük. Şimdi bur bunun içinde bir şeyler var. Bunun da var. Bunu kır. Tamam. İnşallah yerini unutmam. Tamam, burayı kırdık. Halı yok kanka. Kırdım bunları. Bir tane daha kırmızı. Tamam. Kanka gereksiz eşyalarda baya bir şey var. Aga nasıl olacak ya?
Oğlum bu kadar uğraşıyorum ya. Kanka Ercan olsaydı şu an ağlardı, onu söyleyeyim. Ben bunların hepsini çok zor uğraşıyorum. Burası da şey olacak. Daha aa. Daha bir baraka. Buraya da koymak lazım. Tamam, buraya koy. Buraya demir. Zümrüt yok da öylesine. Buraya da gereksiz eşyaları. Dur. Al, al, al. Toprak nereye olacak ama? Gereksiz eşyaları koyacağım ben de. Bunları da kır. Koy. Um, bunu da koy. Tamam, bunlara bir şey koymuyorum. Buraya odun. Bekle, şunları al. Tamam. Buraya odunları falan koyalım. Şimdi bekle. Taşları falan. Bana şimdi ok lazım.
Ok. İskelet öldürmem lazım biraz. Benim X P'yi toplamam lazım ya. Aga çıkmıyor. yüzde elli bir şansa çıkıyorsun. Aga arkadaşın gözünün önünde öldü. Tamam. Ben burayı büyüteceğim. Ya da yok, büyütmeyeceğim. Neyse, burada videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bölüm üç Minecraft Survival çektik. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.